Ne oldu lan? Teneke. Takımım varken artistlik yapıyordun, tepki veremedin. Geliyorsun Kufra'nın arkasından vurup vurup gidiyordun. Skill tutturuyordun çimden beri. Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir Natalia videosuna hoş geldiniz. Bu videoyu oynadığım bir maçın özetini sizlere göstereceğim. Ee, bu maçı çekmemdeki amaç ne biliyor musunuz? O kadar sinir oldum ki. Bak oynarken o kadar sinir oldum ki. Adamlar gelip gelip dört kişi alta beni kesiyor. dört kişi. Bak oyun başı dört kere öldüm. dört kişi geliyorlar, dört kere öldüm ya. Lan bir delirdim, bir delirdim, bir delirdim. Ee, hani bir laf vardır ya. Ee, zafer direnenlerindir. Bizimkilere dedim ki zaten üç girmiştik. Diğer çocuklar da sesteydi. Bizimkilere dedim ki kimse dedim T F'ye girmesin. Ben lane iteceğim. Sadece gelen farmlarla kasılın. En son bir Lord T F'si yapalım. Onu aldıktan sonra bitirelim dedim. Bizim late'imiz daha güçlü çünkü. Bunlar da tamam dediler. Ben sürekli lane ittim. Bunlar da e, gelen farmı kestiler. Burada yüz nokta takasa girmiyorum zaten beni döver diye. Olay budur arkadaşlar. Çok konuşmayacağım. Videoyu bırakacağım sizlere. Sürekli lane ittim ama cidden izlemenizi tavsiye ederim. İyi seyirler. Yine ara ara konuşurum ama. Şu an sakinim. Şu an gelen giden yok. Burada fiskesini atmış. Ama bak bir sinir oldum böyle. Ayar ettiler ya. Bugün iki el Natalia kaldı. İkisini de bu, bu şekilde kazandık. Natalia oynuyorlar ya.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim. Kaplumbağa yakında dirilecek.
Burada bir başlıyorlar zaten bana oynamaya bak. Bunlar felaketin böyle <laughs> gelişini gösteren olaylar. Pek saçma bir cümle oldu ama. Burada Selena'nın pustuğunu biliyordum aslında. Pinkledim bizimkilere falan ama. Gene gittim ona kafa attım. Bu da benim <laughs> kalitem. <laughs> Bu adamı göre göre kafa atmazsanız olmaz. Buraları hızlandırayım. Çünkü çok uzun bir maç zaten. Bak burada bir kere öldük, tamam mı? Burada T F var diye gidiyorum ama hep dört geziyorlar. Burada anlamsız bir şekilde Yu Zhong'a kilitlendi karakter, onu anlamadım. Burada bir kere daha öldüm. Benim hatam. Ama neden Yu Zhong'a kilitlendi karakter onu bilmiyorum. Buraları hızlı geçeceğim.
Selena sağ olsun bana oynadıkları için her yere görüş atmış. Bak gene geldi oraya pustu bak çime. Haritadan, küçük haritadan görebilirsiniz. Gene geldiler pustular oraya bak. Burada bir fokus denemesi yaptım. Ama geri düştüğüm için çok da bir şey vuramadım zaten. Bir de ölüyorum diye ayakkabıyı tamamladım. Normalde diğer videolarımdan da bilirsiniz. Ben ayakkabıyı başta tamamlamıyordum. Onu tamamladım. Bak alayı bende ya, alayı bende. Hiç utanmaları da yok. Bak dört kişiler. Bizim çocuk yardıma <laughs> geldi. Onu da kestiler. Şuraya bak, ayrılmıyorlar ki buradan. Burada yine Selena sağ olsun vurdu kafamıza. Şuraya bak, hepsi altta, hepsi. Full fokus ya, full fokus. Ne var oğlum altta? Bizimkileri diyorum gidin üstü oynayın. Bak bunlar buraya geliyor, siz de üstü düşürün diyorum. Onlar da yardım etmek için bana geliyor ama onlar da ölüyor. Çünkü adamlarda alan hasarı çok. Şuna bak, gıdıklayamıyorum bile adamı. Adam yedi level, ben beş levelim. Çok sinir oldum cidden bu maçta. Bak kaplumbağa alıyorlar. Bak Selena'ya bak, Kufra'ya bak. Hepsi bana yöneliyor bak.
We're behind in gold.
<laughs> Burada hepsini ekmeğe yolladım ama nasıl? Kufra'ya bak. Atladı o tarafa. Burada ölmüş müydüm bilmiyorum ama manam bittiğinden <laughs> dolayı ölmüştüm galiba. Orada skill atmasaydım kaçardım. Yani burada ama o kadar tilt oldum ki bak satıp satıp duruyorum farkındaysanız. O kadar tilt oldum ki. Lan bir gidin bir salın beni, ne var bende ya. Altı üstü nata almışım. Sonra burada elemanla yer değiştik. Bundan sonra zaten biraz topladım farmı. Kill topladım. Bir şeyler yaptım. Ama dur bir kere daha öleceğiz. Dört kere ölmüştüm öyle hatırlıyorum. Bunu kesiyordum herhalde burada.
Ben de size kanını getireyim.
Bir ölmemiz yok mu? Bak burada da öldüm. Burada kendi içimden böyle bir küfrediyorum, bir küfrediyorum var ya, görmeniz lazım.
We're behind in gold.
Ama Nathan'ın devri başlıyor yani. Oyunu uzatırsanız parçalarım. Şöyle farmı da göstereyim sizlere bakın. üç K farmım var. Yu Zhong beş K, Hayabusa dört buçuk K, Kaja dört. Gördüğünüz gibi çok gerideyim. Herkes geride. Tek ben değil. Sadece Alice biraz öndeydi. Pufuduk Kartal. Bu da <laughs> gaydi. <laughs> Konuşmasından anladığımız kadarıyla.
Karanlık içinde
Neyse.
Burada bunu kesiyordum. Bakın hasarım zerre yok ya. Bir adamı zorla kestim orada. Burada itemimi bitirmişim. üç dört skorum hala çok kötü. Burada bizim çocuğa yardım amaçlı gittim ama o Hayabusa oradan ölmüş müydü? Ölmüştü aynen. İşte buralarda yavaş yavaş toparlamıştım. Cihazınızda. Oğlum video izliyoruz lan. Ne alaka? Bak bak nasıl atlayacağını biliyor musun? Birazcık dürtüyorum. Hemen atlıyor o da. İşte oyun buralardan sonra arkadaşlar bir üstteyim, bir middeyim, bir alttayım. Adamları böyle deli ettim. Bir oraya, bir oraya, bir oraya, bir oraya. Zaten siz de birazdan anlayacaksınız. Konuşmayacağım dedim ben ama gene konuştum. Olsun, konuşunca daha güzel olur. Hem sıkılmazsınız sadece videoyu izleyerek. Burada canım manamaz. O yüzden base atmışım. Bu arada bugünkü maç. Bugün çok yenildim bugün. Hiç düzgün oyuncu atmıyor. Bizim de yapacağımız bir şey olmuyor. iki giriyoruz genelde. Biri daha olursa üç giriyoruz. beş girme taraftarı değilim ben. Birbirimize alışkın olmadığımız için puan da yüksek. Ne oldu lan? Teneke. Takımım varken artistlik yapıyordun, tepki veremedin. Geliyorsun Kufra'nın arkasından vurup vurup gidiyordun. Skill tutturuyordun çimden beri.
Karanlık içinde mum gibiyiz.
Burada lane'i itiyorum. Dediğim gibi T F'lere falan hiç gitmedim. En son bir T F yapıp bitirdik zaten. T F'lere gitmedim çünkü kaybediyorum, ölüyorum, geri düşüyorum, hiç gerek yok. Bizimkilere dedim sadece farm itin, ben dedim ölsem bile, bak ben ölsem bile gelmeyin dedim. Beni öldü bak tekim dedim, dört kişiye yakalandım, ölme durumum var, gelmeyin bırakın dedim. Onlar da gelmediler <laughs> zaten. Şu an çok gerideyiz. Farmıma bakalım. Farmım ne olmuş? Farmım beş K olmuş ama karşı hasar vuran çarlar altı buçuk K olmuş. Burada bekliyorum bir gelen giden var mı diye. Yuzong'u gördüm, çıkacağım oradan. Yani oyun uzayınca herkes birbirine pusu atıyor. Şunlara bak. Burada iyi farm var. Bak beni görüp hemen bana yöneliyorlar. Bir de bir şey sinir oldum. Oyun uzadıktan sonra biri biçime pusuyor, biri biçime pusuyor. Ünlemi gören bir şey fırlatıyor. Burada Yuzong'u görüp çıkacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Burada bizim Change'i kesmişler.
Gördüğünüz gibi T F'li hiçbir işim yok. Ama gözüm hep haritada T F'de böyle canı az olanı gördüysem direkt gidiyordum diye hatırlıyorum. Selena'ya bak, bizim ormanı esir almış. Mide esir almış. Bak. Ünlem mi çıktı? Hemen Q bak, bir de tutturuyor bir de. Yuzong gene değil de Kaja'ya çok ayar oldum lan. Adam bildiğin kovalıyor, görünmez adamı kovalamak ne? Bekliyor şimdi. Q atıyor. Sonra geliyor kovalıyor, ulti atıyorum, gidemiyorum da. Bak hemen geliyorlar. Böyle bir maç daha kazandım bugün. Bayağı iyi puanlar aldım. Bak burada Selena gördü. Bak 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 bak. Şunları görüyor musun? Ya bak fiske miske atıyor. Bak yamyamlara bak. Şuna bak. Bak beni kovaladılar. Hayabusa'ları öldü. Bak nasıl geliyor. Bak hepsi geliyor ya. Hepsi geliyor. Burada bir onları ekmeğe yollamaya çalıştım da kufra yakalandık. Güzel de oynadım aslında ama. Ha çıkmışım lan. Ha ölmemişim. Helal lan bana. <laughs> Kufra zıplamasaydı oradan çıkardım. Bak oraya çıktım oradan. Onların hepsi orada. Hemen çıkıyorum. Alta gidiyorum. Mid'e gidiyorum. Onlar da sağ olsunlar. Beni kırmıyorlar. Hemen peşime geliyorlar. Şuna bak, ölecektik az da kaca yakmasına. Üstte ve altta adamlar olduğu zaman da hemen ormana yöneliyorum. Para paradır. Burada canımı manamı toplamak adına bir base atıyorum. yedi K farm yapmışım ki karşıdakiler hala. WhatsApp'tan bir arama geldi. Orada videoyu dondurdum ama e, oranın sesleri mesleri gittiyse veya WhatsApp sesi geldiyse orayı kırparım. Arkadaş akşam gireriz diyordu da o aradı büyük ihtimal. Oyuna girelim diye. Burada Hayabusa'ya yakalandım. Yapacak bir şeyim yoktu. Zaten tek atıyor. Çar bozuk. İlk ben saldırmadığım sürece onun kesme avantajı daha fazla. Hemen şöyle dört x'i alalım. Bak burada hep kestiler bizimkileri. Lord alıyorlar. Bana ne abi, ben lane iteceğim. <laughs> Hiç umurumda değil. Ben bu oyunu kazanacağım dedim. Burada bir tur diğer farmların gelmesini bekliyorum. Hepsini beraber itmek için. Uğraşmıyorum.
Burada gelirler diye çıkmışım. Zaten hemen de geliyorlar gördüğünüz gibi. Farmımız yedi nokta yedi K. Karşı on K'lara çıkmış. sekiz K olmuş Kaja. Şu an beni tutan tekler zaten. Beni şu an kimseye tek atamazdım bu durumda. Kaja hariç. <laughs> Nasıl kandırdım sizi? Burada bana gelirler diye çıktım. İyi ki de çıkmışım. Hayabusa bana yönleniyormuş. Biraz daha görüş verseydim gelirmiş. Lord var bu arada. Bizimkiler Lord'u keser diye de gitmiyorum. Change'imiz var. Change'e güveniyorum. Burada farmları önden alıyorum ki kulemizi almasınlar. Ki orada bir tane farm bırakmıştım. Ya da hemen değerlendirmiş onu. Şimdi burada bir base atıyorum. Bizimkileri bir destek amaçlı. Burada çok oyalandım. Bak bunu stun attım. Bu nasıl gitti anlamadım. Burada yememek için biraz soldan dedim koşayım üzerine. O da olmadı. Tutturdu yani, denk getirdi. Burada çok e, base attığım için, base'e geldiğim için daha açılamadım. Yani bir müddet buralarda geçti o oyun. Ondan sonra gene soldan herhalde. Soldan çıkıp çıkıp gitmiştim. Burada Kufra'yı yakaladık. Kufra satmıştı burada. Hemen devam, hemen devam farma. Bak burada ben bu adama stun atıyorum. Sen bu gölgeye nasıl döndün ya? İki kere oldu bu aynı olay. Nasıl dönebilirsin ki? Stun attım sonuçta. Çıkamaması lazım oradan. Hemen adamları dağıtmaya devam. Hemen çıkmışım. Gene açılıyorum. Burada bir Hayabusa'ya hasar denemesi yaptım da. Yani hiç bana mısın demedi. Burada Kaja'ya bak bak. Manyak bir de fiske atıyor kafama ya. Dengesiz. dört x'i alalım. Burada bizim çocuk da öldü. Çok az canla kaçmıştı Kaja. Şimdi bakın bizimkilerin farmına bakıyoruz. Alice on K, ben dokuz K'yim. Alucard sekiz K. Birazdan bir T F yapacağız. Maç bitecek. Lord T F'si. Burada alttakilerin görüşünü verdim. Hemen üste gittim. Burada Selena bozdu beni. Kaja gördüğünüz gibi hemen üzerime geliyor. Kaja zaten salmadı beni bu maç. Burada hiç kesmiş miydim birilerini? Kesememişim.
Yani hani böyle şey diyenler oluyor ya. Azıcık rakip öne geçince ya sur ver ya oynamayalım, şöyle yapalım böyle yapalım. Hiçbir maza-, maçı erkenden pes etmeyin arkadaşlar. Bakın burada skor şu an bile yirmi üçe on bir. Ama dediğim gibi kill oynatmıyor sonuçta. Bak oyunu uzattık. Piklerimiz daha güçlü. Yani T F pikimiz daha güçlü. Kazandık. Bu video biraz da bu amaçla çekiyorum. Selena gördüğünüz gibi beni darlamaya devam ediyor. Burada T F'yi kazanıyoruz. Ben şöyle arkadan arkadan Selena'ya doğru gidiyorum. Stun mı atmasın diye. Selena'yı göremedim buralarda. Kaja'yı kestim. Oradan Selena'yı kestim. Ben kesememişim. Ona fokus attım en azından. Sonra burada geldim buna girdim. Sonra Lord'u aldık. Sonra Hayabusa burada kötü oynadı. Buraya ulti atmanın gerçekten hiçbir anlamı yoktu. Sonra Hayabusa da burada öldü. Hemen şöyle saralım hızlı hızlı. Ben altı ittim. O mid'i itti. Lord'umuz da alttan geliyor. Buradan bir kule daha almışız. Sonra oyun bitmez diye mid'e yöneldik. Normal X'e alalım şunu. Ondan sonra geldik mid'e açtık. Burada ben bir bekliyorum. Bu skill'leri bana attık. Bak burada gittim Hayabusa'yı tuttum. Yoksa bizim Change'i tekleyecekti. Ama burada kaçamadı. Bak buradaki stun'ı vurdum kafasına, kaçamadı. Ultimi beklettim. Ultisinin bitmesine doğru bir vurdum kafasına. Burada maçımız bitiyor arkadaşlar. Yine son son kafa atmışım Selena'ya. Dediğim gibi hiçbir zaman pes etmeyin. Bir şekilde oyunu uzatın. Kazanma şansınız varsa eğer kazanırsınız. Bakın oyuna kaç? bir dört müydüm? Neydim? on altı bitirmişim mesela. Oyun uzadığı için kazanmışız. Neyse arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.